Bir tane arkadaşımız vardı, motorcu kurye. Onunla da denk geldik de muhabbet ettik. Ya Mehmet abi şöyle böyle. Dedim ya mübarek adam, çok merak ediyorum yani bu Kur'an'ı anlamadan nasıl ölebiliriz biz diye. Yine aynı konu. Abi ev geçindiriyorum, çocuk var falan dedim. Doğru diyorsun ya. Bu ahiret işleri boş iş ya. Senin işler önemli, boş ver. Ya bu normal değil yani. Mantık normal değil. Yani yaratılıyorsun ve senden bir hesap sorulacak. Ne sorulacağını bile merak edemiyoruz. Halbuki elimizde şükredeceğimiz sayısız nimet var. Ama gözümüz doymuyor. Doymadığından ahirette verilecekleri burada çalıyoruz. Huzuru burada, güzelliği burada, bolluğu burada, rahatı burada. Sevdiklerimizle hiç ayrılmamayı burada istiyoruz. Ama hadis diyor ki, kutsi hadis. La ecme'u beyne emneyn ve la ecme'u beyne hafeyn. İki emniyeti, iki korkuyu aynı anda vermeyeceğim. Bu arzularına dünyada kavuşacaksan ahirette korkman lazım. Dünyada bunların endişesini yaşıyorsan, ah ahiretim seni kurtarabilecek miyim diyorsan, bu da ahiretin eminliği demek olacaktır. Kutsi hadis söyledim. Hiç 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 matematikleri muhakeme yitirdik. Yani hakaret bazlı söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın ama dışarı tımarhane gibi. Tımarhanede birbirini görünce yadırgamazlar ya, çünkü aynı meşrep. Dışarıda olay öyle olmuş yani. Bir adam biraz İslam'a meyletse diğeri diyor kafayı mı yedi dünyanın bu işi şu gücü falan, otur namazını kıl. <laughs> Orada şey oluyor ya, alim alim olmuş, orada fetvayı verecek. O.